Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika bilgilendirmesi olarak sözleşmelier 2021 bölü 2'ye bir duyuru geldi arkadaşlar personel temin sitesinden. Hemen o duyuruyu paylaşacağım. 2021 ikinci grup sözleşmeli er olacak adaylar için yerleriniz açıklandı. İlanın detayında Milli Savunma Üniversitesi, Milli Savunma Kara Kuvvetleri Komutanlığı Sözleşmeli Er Temin Faaliyeti 18 Mayıs 04 Haziran tarihleri arasında Personel Temin Daire Başkanlığı Cebeci'de yapılacaktır. 31 Mayıs 17 Haziran tarihleri arasında MEPS Okulu Mamak Ankara'da icra edilecektir. Seçim aşamasında planlanan adaylar gruplar halinde sınavlara çağrılacaktır. Birinci grup adaylar 18 Mayıs 04 Haziran, ikinci grup adaylar 31 Mayıs 17 Haziran tarihlerinde sınava çağrılacaklardır. Seçim aşamasındaki faaliyetler bir gün sürecektir. Seçim aşamaları evrak kabul, fiziki değerlendirme, boy kilo oranının kontrolü, fiziki yeterlilik testi. Birinci grup adaylar mekik şınav hedef koşusu 400 metre, ikinci grup adaylar mekik şınav ve düz koşu 400 metre. Mülakat diğer aşama. En son aşama, hatta son aşama değil, diğer aşama hastane sevk aşaması arkadaşlar, detaylı genel bir sağlık taraması istenecek son olarak. Sınava gelirken başvuru kılavuzunda belirtilen belgelerin aslı ile birlikte fotokopileri, fiziki yeterlilik testine katılabilmek için spor kıyafeti, eşofman, spor şort, spor fanila, spor ayakkabı ve benzeri ile tek hekimden aile hekimi, kurum hekimi ve benzeri alacakları durum bildirir tek hekim raporu. Adaylar Hayat Eve Sığar uygulaması alacakları HES kodlarını yanlarında getirecekler. Bu kapsamda nizamiye girişinde HES kodu sorgulaması yapılacaktır. HES kodu olmayan ve HES kodu sorgulama sonucu riskli olan adaylar nizamiyeden içeriye alınmayacaktır. Koronavirüse karşı tedbirler kapsamında sınav merkezine girişten itibaren yapılan tüm uyarılara uyarak belirli bir disiplin içinde hareket edilmesi, sosyal mesafenin korunması ve maskelerin usulüne uygun bir şekilde takılması önemli arz edilmektedir. Adayların başvuru şartlarını taşıyıp taşımadıkları getirecekleri belgeler üzerinden kontrol edilerek başvuru şartlarını taşımayan, evraklarında eksiklik olan, yanlış olduğu tespit edilen adayların temin süresi işlemleri hangi aşamada olursa olsun iptal edilecektir. Sınav merkezinin önünde güvenlik formu, dosya, zarf gibi malzemeler ücret karşılığı satmaya çalışanlara itibar etmeyiniz. Her türlü delici ve kesici alet, ateşli silah, büyük çanta, valiz, cep telefonu, cep telefonu için taşınır şarj aleti, harici bellek ve eşyalar ile sınav merkezine giriş kabul edilmeyecektir. Seçim aşaması faaliyetlerine gelmeden önce ilgili açıklamaları ve kılavuzu dikkatli bir şekilde okuyunuz. Zaten şu an ben size okudum arkadaşlar. Bu duyuru tebliğ niteliğinde olup adaylara ayrıca posta ve telefon ile sınav tarihi tebliğ edilmeyecektir. Evet. Şu an personel sitesine girip, personel temin sitesine girip ilanın en altında başvuru sonucunuzu görmek için tıklayınız kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar birinci grup, ikinci grup olarak ayrıldınız. Birinci grup dediğim gibi 18 Mayıs 4 Haziran, ikinci grup 31 Mayıs 17 Haziran şeklinde. Birinci grup hepsi aynı gün sürecek arkadaşlar. Evrak kontrolü, fiziki yeterlilik, kitle endeksinizin ölçümü, fiziki yeterlilik testi, mülakat hepsi aynı gün sürecek yazıyor. Devamında da birinci grup mekik şınav hedef koşusu 400 metre. İkinci gruba düşenlerde mekik şınav ve düz koşu şeklinde 400 metre. Aralarındaki fark bir tanesi hedef koşu, bir tanesi düz koşu, 400 metre ikisi de arkadaşlar, aralarındaki fark bunlar. Gelişmeler oldukça hemen bilgilendirme yapacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bilgi hırsızlığına yer vermeyin. Kesinlikle bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Herhangi bir gelişme olduğu zaman aniden yine son dakika olarak videoyu paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.